Efendim herkese yeniden merhaba. İran ve Azerbaycan arasındaki ilişki, özellikle İran'ın Tebriz'de gerçekleştirmekte olduğu ağır baskılar, aynı zamanda sanki Azerbaycan'a işaret verir gibi ülkenin sınır boylarında gerçekleştirdiği tatbikatlar nedeniyle ciddi bir gerginlik yaşıyor. Türkiye bu gerginlikte tabii ki kayıtsız, şartsız, amasız, fakatsız, lakinsiz Azerbaycan'ın yanında. Azerbaycan medyasını izledim. Çok ilginç bir detayla karşılaştım. Onu sizlerle paylaşmak istiyorum. Musavat nokta com'da yani Azerbaycan'ın önde gelen yayın organı Musavat gazetesinin bir de televizyonu var. O televizyonda ana haberde sunucu kardeşimiz Türkiye'nin İran'a Azerbaycan'ın yanında çok net bir mesajı İran sınırında verdiğini duyurdu. Ben onun bilgisini aktarıyorum size. Çünkü benim tek başıma buradan gidip Bakü'de durumun ne olduğunu anlamam mümkün değil. Ama çok önemli bir detay olduğu için öne çıkararak aktarıyorum. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Soçi'de biliyorsunuz üçlü bir toplantı oldu. Bu üçlü toplantıda e, Rusya lideri Vladimir Putin, e, Cumhurbaşkanı İlham Aliyev ve e, Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan bir araya geldiler. Daha önce yapmış olduğum yorumlarda da belirttim. E, Aliyev e, karşı taraftan gelen Karabağ ile ilgili, ki e, karşı taraf Dağlık Karabağ diyor oraya, e, ilgili bütün girişimleri tek bir cümleyle atlattı. Neydi? E, iki yıl oldu çözüleli dedi. Yani daha fazla konuşacak bir şey yok. Karabağ sorunu iki yıl önce kırk dört günlük savaşta çözüldü. Daha konuşacak bir şey yok dedi. Çünkü Rusya ve Ermenistan Karabağ'da hala e, o Hankenti merkezli bir özel statülü bir yer kurmaya çalışıyorlar. Yani bu iş böyle giderse, araya da bir cümle sokayım. Bu iş böyle giderse çok büyük bela bulacaklar. O ayrı bir olay. Daha henüz hem Bakü hem Ankara hem Zangezur koridoru hem de Hankenti meselesinde fena halde nefeslerini tutmuş vaziyetteler. Yani bir bela çıkmasın diye bekliyorlar ama karşı taraf bunu anlıyor mu anlamıyor mu bilemiyorum. Belki Rusya biraz daha anlıyordur. Soçi'den adam uçağa atladı, direkt Tahran'a gitti. Yani artık Kafkasya'da e, cepheler belli. Yani Türkiye, Azerbaycan ve Ermenistan, İran. Efendim İran zaten bu işin otuz yıldır içinde.
Yani öyle böyle içinde değil. otuz yıldır içinde, çünkü Azerbaycan topraklarındaki kontrolsüz, uluslararası hukukun dışına çıkmış o arazide yaşanılan Ermeni e, işgalinden ve oradaki boşluktan maksimum seviyede faydalanmış bir devlet İran. O yüzden otuz yıl boyunca Ermenistan'a tek bir laf etmediler. Ne zaman ki o topraklar kurtarıldı, aman efendim bizim sınırımıza geleni oyarız falan. Ya kardeşim, işgalci vardı senin sınırında, otuz yıl hiç ses çıkarmadın. Şimdi tabii bir e, değerli e, Azerbaycanlı siyasi analist var. Ondan okudum. O, Oğutay, Oğutay, Oğutay e, Gasımov e, diyor ki Zangezur koridoru açılırsa uluslararası denetim güçlenir. O zaman İran'ın bu bölgeden yaptığı uyuşturucu sevkiyatı da kontrol altına alınır. İran bu nedenle karşı çıkıyor. Paşinyan ve reisinin Tahran'da yaptıkları ortak basın toplantısında sözünü ettiği gizli noktalar budur diyor. Şimdi ben söylemiyorum. Oğutay Gasımov diyor ki otuz yıl boyunca Ermenistan'la İran kendi mali sorunlarını çözmek için orada yasa dışı bir uyuşturucu sevkiyat şebekesi oluşturdular. O Azerbaycan'ın işgal topraklarından, Afganistan'dan gelen batıya doğru devam etti. Bu işin içinde tabii Rusya olmadan olmaz. Öyle yani. Şimdi bu uyuşturucu işleri böyledir. Ee, ve e, böyle bir durumu da var. Şimdi diyor ki Zangezur'u bu yüzden istemiyor. Efendim ben sınırımı değiştirmem istemiyor. Ee, işte e, tam sınırda Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Zengilan'a gelirken o gün tatbikat başlattı. Yani hakaretin böylesi olmaz. Tabii Türk devletinin aklı vardır bir şekilde. Ve o akıl e, günü geldiğinde e, partiler üstü olarak devreye girer. Şimdi bu e, genç e, sunucu arkadaşımızın Musavat e, T V'de verdiği ana haberde Zakir Hasanov'u gördüm ben. Zakir Hasanov Azerbaycan Savunma Bakanı, Orgeneral rütbesinde Zakir Hasanov, yanında bir Türk genç görünümlü, yanında genç görünümlü bir üst rütbeli general bir şahıs var, Türk. İsmini söyledi, Bahtiyar Ersay.
Ee, baktım, albay rütbesindeyken her değerli Türk generali gibi Balyoz Ergenekon kumpaslarında Amerika Birleşik Devletleri'nden gelen ve FETÖ'cü savcılara iletilen e, o listeler çerçevesinde hapse girmiş. Balyoz Ergenekon'dan beraat etmiş, dışarı çıkmış, Türkiye Cumhuriyeti Devleti sahip çıkmış. Önce Tuğgeneral olmuş, sonra Tümgeneral olmuş. Şimdi sıkı durun, Tümgeneralliğinde bir efsane. Niye? Bütün kaynaklara baktım. kırk dört günlük İkinci Karabağ Savaşı'nda Türk ordusunun e, Azerbaycan ordusuna dönük desteğinin sembolleşmiş isimlerinden biri Bahtiyar Bey. Ve son e, Ağustos Şurası'nda da Kor Generalliğe yükselmiş. Kor General. Hızlı bir yükseliş. Ama Azerbaycan'da efsane. Yani arazi tanımlama, işte araziye göre planlama yapma vesaire, ya kurmay aklı gayet güzel çalışmış ve Bahtiyar Ersay Korgeneral rütbesiyle şu anda yine Azerbaycan topraklarında. Nerede? İşte Müsavat T V'nin verdiği bilgiye göre İran sınırında. Kiminle beraber? Zakir Hasanov'la beraber. Ne yapıyor? Orada Azerbaycan Silahlı Kuvvetleri'nin başlattığı tatbikatı izliyor. Takip ediyor. Ee, Azerbaycan e, Özel Kuvvetler Komutanlığı e, Azerbaycan-İran sınırında çok ciddi bir tatbikat şu anda sürdürüyor. Cevap tatbikatı bu. Sen gelip benim Zengilan bölgemde e, efendim e, arası geçecek e, köprüler kurma falan filan yaparsan ben de gelirim senin sınırında aynı tatbikatı yaparım. Tatbikat özel kuvvetler ve komando birliklerinin intikalleriyle e, adı açıklanmayan bir işgalci düşmana karşı nasıl bir harekat yapılacağı, yarın itibariyle de belki bugün de başlamış olabilir. Yani öyle diyelim. E, Hava Kuvvetleri, Azerbaycan Hava Kuvvetleri ve e, şeyin e, topçu ve roket bataryalarında katılımıyla genişleyecek. İşte Korgeneral Bahtiyar Ersay, Zakir Hasanov'un yanında bir fotoğraf verdi. Bu fotoğraf durup dururken verilmez. Öyle şey yok. Devlette yok öyle bir şey. O, o fotoğraf böyle kamuflaj kıyafetleri, Zakir Bey'de de aynı durum ve ana haberde aynen izledim. Hatta e, bu şeyin bantına vermeye çalışayım. E, Yazayım daha doğrusu. Siz de izleyin. Ve e, bu şu demek. İran'a diyor ki Türkiye, ya sen oralarda fazla tatbikat yapma. Yani senin tatbikatını alırım ben. Neyse yani e, bir Türk devletinin tatbikatında tehdit, tehdit falan bunlar olmayacak şeyler. Olmaz. Komşuluğa da sığmaz. E, gayet güzel e, durumu aktarmışız. Fakat e, İran'daki protestoların devamında e, çok büyük olaylar var. E, onu söyleyeyim. E, Humeyni devrimi diye adlandırılan deli gömleği biliyorsunuz Tahran çarşısında başlamıştı Şah'a karşı. Şu anda aynı çarşı dini lider Ali Hamaney'e karşı mücadele ediyor, onu söyleyeyim. Tebriz'de ise çok sayıda Azerbaycan genci ya yaralı ya bir tanesi ölü ya da tutuklu. Çok sayıda tutukluları var. Kerim Ahmedi, müzisyen, Azerbaycan Türk'ü Tebriz'de tutuklandı. İsmail Şakuri, insan hakları savunucusu, genç, siyasetçi, tutuklu. Negin Kiyani, Tebriz, savcı. Demek ki istediklerini yapmamış kadın. Kadın savcı ve e, o da tutuklu. Savcı da gitmiş. Çok sayıda baskı var. Bir nevi Tebriz'le Tahran arasına bir e, hat gelinmiş gibi bir durum var. Ve e, Tebriz sokaklarında da İlham Aliyev'in posterlerinin olduğu afişler yapıştırılmış sağa sola. Bunlar tabii bir şekilde o bölgedeki karışıklığın ne olduğunu ve Ali Hamaney'in esasında ve rejimin nasıl büyük bir zorluk içinde olduğunu gösteren durumlar. Ama benim gözüm tabii ki e, Azerbaycan-İran sınırı ve Tebriz'de, onları takip etmeye devam edeceğiz. Hoşça kalın.